Ne o abi?
Resurgence. Stay
Rüzgar Sinan.
Let's have some fun.
alive to keep your squad in the fight.
Derinlik.
Be advised, we've received a high priority contract. Objectives marked on your T A C map.
Rifle oynayacağım bu oyun ya. Sinan öne indiler. Sadece Castle'da var.
Biz kendi dalgamıza bakalım bence ya.
Tamam.
Tamam, oradayken görevi
Herkes kendi
Ben kulübeden gidiyorum.
yap.
Intel on the location of the next
dalgasına baksın.
Görevi yap abi.
gas spread. Get it to the designated uplink station for decryption.
Tamam yapayım hemen.
Hurry.
Biz loot yapıp sana doğru gelelim.
Sıkıyorlar mı size?
Hayır. Kim sıkabilir ki bize?
Upload has started. Set security.
Castle'ın ön tarafında.
Evet evet Sinan kırdım.
Gelin oda çekelim.
Atıyorum para.
Future gas spread coordinates are marked on your T A C map.
Yalnız alana çok uzağız.
Hemen uzayacağız beyler.
Loadout drop headed your way.
Serkan bir de U A V atarıp gidelim diyorum.
Tamam abi.
Abi tabii üniversitenin çatısı her zaman.
Found some cash.
Olmazsa olmaz üniversite çatısı.
Attım parayı, U A V alıyorsa alın. Yetiyorsa.
Şuradan bounty alacağım, çatıya oynayacağım Serkan.
A tamam.
Hadi gidelim.
Heads up, an enemy squad marked you as a bounty target.
Castle kaynıyor yalnız ha.
Üniversite bir ekip, evet.
Castle'da iki ekip var.
Bounty targets identified. Weapons free.
Üniversitenin çatısını oynamamız lazım Serkan.
Planting mine. Enemy movement. Get down. Enemy sniper here.
Dağın birisi çatıda, tepede.
Kill confirmed, and we located the rest of them.
Bir altta.
Moving.
Şurada bir yerde. Ne çabuk ayrıldın abicim ya.
Moving to my mark. Cancel my last.
Burada kimse göstermiyor Sinan.
Scratch that.
Moving.
Altta, şurada.
Moving.
Mayına. Orada.
Altında var evet Sinan.
Serkan abimde. Atladım abi.
Atlamış. Korkak kahpe ya.
Altımda.
Armor açtım beyler, almak isterseniz.
Get to the safe zone.
Alttalar Serkan, buradalar.
Altta bir kişi var gözüküyor.
O da varmış bende.
Solumuzdalar Serkan.
Tamam abi.
You got a loadout drop inbound.
Castle çıkacak mı? Castle'a bakacağım ya.
Evet tam altımda.
Tam altımızda Sinan.
Hı hı.
Çıktı mı ya?
Çıktı, kırdım, kaçtı.
Çık Sinan. Ananı, anasını sikeceksin belli belli adam biliyor. Geldi. Amına koydumun oğluna bak ya.
Check your fire.
Düşeceğim, düşeceğim, düşeceğim.
Tossing smoke grenade.
Solid work evading the enemy. Clear for now.
Maske de yok ya.
Ananı sikeyim, düşeceğim dedim işte. Bırak, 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 bırak Sinan.
Hemen atlarsın.
Ah, bounty target's gone dark.
Hemen atlarsın.
We lost the contract.
Suda. Abi burada adamlar.
Watch your aim, soldier. Check your fire.
Dur.
Biri daha.
Tamam tamam tamam. Şeye odak, oyuna odaklan.
Biri daha Serkan.
Şurada var.
Moving to my mark.
Biri daha daha. Önde biri daha var.
Watch your aim, soldier. Check your fire.
Onu aldık mı team wipe Sinan.
Kovalıyor.
Tamam bu kadar.
Abi bir self al kendine sepetten. Gel
Ben de alayım
Alacağım.
atıyorum.
Sinan'ım ya.
Abi self var. Aa sen al, evet sana diyorum.
Yok yok aldım. Bende var.
Ben aldım. Parayı, parayı bıraktım beyler buraya. İyi bir bir şey atılır.
Tamam ben en iyisi o evi alayım ya. Al. Görelim gibi.
Kalan parayı at.
Arkada adamlar var. Adamlar arkada.
Al attım parayı.
Beyler adamlar burada.
Abi tamam dur, basmaya gerek yok şu an. Onlar çıkacak oradan.
Kışkırtmaya çalışalım biraz. Saldırı atacağım. Bakıyorlar zaten.
Kırık. Tamam, bir tane at oraya.
Requesting fire mission. Target marked.
Solid copy. Mortar strike on the way.
Görüyor.
Arkadan sniper bakıyor.
Sol gö evet. Alan içi görüyor.
Kırık. Kaçtı kanka.
Down içeride. Seni şu pencerede down ettim.
Dal mı?
Ee,
Tamam.
You're losing ground. Move it.
Affirm.
Eski pinkleri kaldıralım o zaman.
Cancel my last. Affirmative.
Arka binaya doğru geldim ben.
Solid copy. Taking fire!
Erkan abi. Zaman kaybediyoruz.
efendim Sinan. Hadi üç üç onlar bırakmıyor baksana şerefsizler.
Get your squad
Munition box lazım.
İçeriden gidelim gel Sinan.
to the safe zone. No one gets left behind.
Pusulayan olur.
Üzüldüğüne. Mastermind güzel.
Exhibit tarafa mı gitsek acaba ya?
Tamam olur.
Exhibit mi? Tamam olur. Yalnız burada adamlar olabilir ha. Marketten bir U A V alabilir miyiz Sinan? Atalım yürüyelim.
Sinan Exhibit tarafına gidiyoruz.
Pa para Serkan abi.
Ha, gel bize doğru.
Geliyorum.
Para kimde Sinan? Bizde değil.
U A V açtım.
Para atsanız oraya.
Al. Alan geldi.
Tamam yok yavaş yavaş geliyor Serkan, sıkıntı yok.
Fransa attı.
Atar abi, Fransa atar, ben biliyorum yani.
Exhibit'e kayalım o zaman ya.
Çatıda kimse görünmüyor. Bir bakalım. A alan dışı.
Ama bo boş ya. Alan dışı.
Yok yok, önü kalıyor.
Ziple gidelim Sinan'ım.
Önü kalıyor. Spirali kalıyor.
Ön tarafı kalabilir aynen. Tamam.
Fire sale is active.
Ziple gidelim evet.
Buy station prices are adjusted.
Ya Farisel de var ama harcadık ya paraları.
Para bitti Sinan'a. Bas bas paraları bitsin Leyla'ya.
Bir atsanıza. Kalan parayı atsanıza. Serkan abi bir at. Bir saldırı. Tamam.
Al attım.
Exhibit'in çatısına iniyorum ben Sinan. Burası temiz.
Get ready. Resurgence window's about to close.
Sinan sniper mermisi atayım sana.
Kabongo Kasongo.
Fla-
Sniper mermisi bıraktım. Alırsan lazım alırsın.
Var var abi, full şu an. Dört tane eksik sadece.
Bak Sinan, helikopterin olduğu binada var.
Ah, fire sale's done. Prices are back to normal.
Çakabilir misiniz buradan oraya?
Burada bomb drone var.
Got gas moving in.
Kırık. Alan dışı değil mi orası?
Bana soldan bakıyor.
Alan dışı orası.
Sağdan.
Some of your squad's outside the safe zone.
Lan bu adam beni nereden görüyor?
Benim sağım mı senin sağın mı abi?
Benim sağım Sinan. Şu an buradan bana görüyor yani.
Burada var bir tane aşağıda. Kırık. Bir kişi. Alt tarafta.
Bizde
Only twenty-five remain.
Biri daha var.
Resurgence has closed. No more second chances.
Bizim burada mı ya?
Burada gibi gözüktü ama az önce. Tamam. Paraları kullansa mıydık arkada ya?
Atıyorum ben buraya.
Al Serkan abi. Serkan abi attım buraya da.
Tamam.
Dur getiriyorum oraya. Al abi parayı attım buraya.
Buraya indi. Yakın.
Evet, sağda bir kişi var.
Oo sol, solda sıkıyor Serkan.
Üçte var, üçte.
Gas is closing in.
Sağımızda var. Benzin istasyonundan bakıyorlar Sinan.
Evet.
Bir takım.
O bir tane kırdım ben orada.
Head to the safe zone.
Burada olduğumuzu biliyorlar yalnız ha.
Hepsi kırıldı içeride.
Bir tane kırık benzin istasyonu.
Nasıl kaçtılar? Var biri daha.
Otobüsün arkasında duralım biraz ya. Bir şey attım buraya. Munition.
Yalnız onlara fotoğraf veriyoruz abi biz. Şu an cover'ımız yok yani. Adamlar daha avantajlı.
Otobüsün arkasında cover var.
Yok gazla.
Kaldırdı büyük ihtimal onlar kendini.
Arkayı koruyorum ben beyler. Siz iki kişi onları halledersiniz. Zaten iyi oynamıyorlar galiba.
Büyük ihtimal suda bunlar ya.
Şurada çatıda var. Siz mi sıkıyorsunuz oraya?
Kırık Sinan.
Neyle sıktın öyle ya? Baya bir ses çıktı.
Sniper'la Sinan şurada var.
Abi bol bol smoke alın bence.
Daha Sinan. Şuraya bir hava saldırısı Sinan. Ah be.
Attım abi. Attım.
Harikasın. Attıysan tamam.
Abi soldaki sudakileri unutmayalım ya. O bir ekip suda büyük ihtimal.
Onlar buraya geçmişler Sinan. Serkan onlar değil.
Tamam. Adamlar yukarıda.
Bir tanesi daha.
You got gas moving in.
Şimdi atlayacaklar herhalde.
O öldü benim oyunda ettim.
Biri öldü, biri down.
Safe zone.
Atlayacaklar Serkan.
Yok yok atlayamadı abi. Atlattılar onu.
Atladı.
Ben de ben de siz siz siz.
Down, seni downlayan.
Tamam.
Benim tarafa gelin. Ha, şu burada bak mayın var. Burayı rahatla tutabiliriz.
Hepsi karşıda Sinan ya.
Alanı güzel yere verdi.
Arkadaki takım ne olacak Sinan?
Yeşildeler. Yeşildeler. Abi biraz yesinler. Biz su taraftan gideriz. Şimdi açılacak orası.
Aynen aynen.
Gas is moving. Safe zone's a ways out. You need to get moving.
Şuradan bakabilir.
Beş kişi var önümüzde.
Abi yesinler.
Adam yukarı kaçtı Sinan önümüzden.
Şey diyecektim de şimdi söylemek istemiyorum.
Ne koydum? Kaçtı bizden Sinan.
Kırık.
Mına kodum çocuğu.
Altta mı yukarıdan çıkıyor bunlar.
Üste üste. Erkan abi gitmeseydin abi ya. Orası zaten alan dışı kalacak.
Sen dur. Ben bir taktik yapmışım. Ya lan dur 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 sen bekle.
Bir ekip.
Only four remain.
<laughs>
Bir kişi daha, bir kişi daha.
Daha ne yapayım Sinan? İçeride hepsini harcamak ettim.
Orada kalsın ya. Orada kalsın.
Last chance. Finish the job.
Maske kimde var?
Ya siktir et, öldü zaten. Çok kötü öldürdünüz oğlum adamı ya. Ayıp ettiniz be.
dört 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 dört.
Vallahi. Baba Serkan'a bak ne yaptı baba. Adamı havada çükünden vurdun değil mi Serkan adamı? Bak. Hoppa!
Bence bırakacaktın abi ya. Bence bırakacaktın onu
Abi kaçarı
Bence de
biraz.
yoktu onun. Kaçarı yok onun.
boks yapacaktı, tamam mı? Silahları bırakacaktık, dövecektik.
Evet evet.
<laughs>
Hani şamarlıyorlar ya, öyle yapab yapabilir.
Değil mi silah?
Beyler
Silahlarımızı bırakırdık.
Evet evet evet.
Yumruklarla. Elinize sağlık beyler.
tüm tüm
Ben maça geçiyorum
Elinize sağlık.
Müslüman tüm Müslüman aleminin Kurban Bayramı mübarek olsun abi bu arada.
Serkan abi.
Evet.
Evet evet.
Herkese selam olsun.
Hayırlı bayramlar.
Gönül ister ki bir düğün bir video atalım ama e, bir fetih planımız var Yunanistan'a ilgili. Onu sisteme, şeye, sisteme koymak üzereyiz. <laughs>